Kız bu kadar mı güzel olunur? Boncuk boncuk gözlerini yerim ben. <laughs> Kız gülme. Gül kız gül, çok yakışıyor. Dudaklarını büz, ruj geçeceğim. Tatlılığa bak ya.
Sürpriz! Ben geldim.
Bir yere ayrılma, birazdan geliyorum. Ne var Didemciğim? Bugün provamız yoktu ki. Yoksa sen de mi benim gibi benden ayrılamıyorsun?
Ya evet. Çok özledim seni. Ne yapayım, çok seviyorum.
İlk değilsin, sonda olmayacaksın. Da bu gözler ultrason gibidir. İçin kıpır kıpır dökül.
Ah, ben ne anlatayım ki sana Tuval'cığım? Zaten gazeteler atmış manşetleri. Koymuşlar Murat'la boy boy fotoğraflarımızı. Yazmışlar yeniden başlayan aşkımızı.
Mışlar. Senin haberin yoktu. Sürpriz oldu sana.
Ya ya. Sabah bir kalktım. Ay şok oldum.
Tabii. Didem nasıl söyleyeyim? Sizin ilişkiniz falan yok ki Murat'la. Dayamışlar asparagazı. Bu sevinç niye?
Tuval'cığım o haberler şimdilik gerçek değil. Ama çok yakın bir zamanda doğru olacaklar. Öyle hissediyorum.
Didem Hanım merhaba.
Aa Hayatçım merhaba.
Şirkette misiniz acaba? Murat Bey sizinle görüşmek istiyor da o yüzden aramıştım ben.
Ya kalp kalbe karşıymış. Şirketteyim tatlım. Birazdan orada olurum. Tuval baksana ya Murat beni yanına çağırmış. Beni görmeden yapamıyor şimdiden. Ben bari yanına gideyim de günü güzel geçsin.
Git, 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 git. Kızlar eziyette son nokta. Demin Murat Bey bana sevgilisini arattırdı utanmadan. Şeytan diyor al telefonu dal odasına kafasına vura vura bayılt.
Yapma Hayat. Kariyerini düşün. Bak maaşına az kaldı. Sık dişini arkadaşım.
Canım benim bak ne olursun sakin ol tamam mı? Sen sadece işine odaklan. Ya unutma o senin sadece patronun. Bak şimdi birlikte tekrar ediyoruz tamam mı? O benim sadece patronum. O benim sadece patronum.
O benim sadece patronum. O benim sadece patronum. Kızlar ben kapatıyorum. Sadece patronumun sevgilisi geliyor.
Hayat. Canım arkadaşım. Demin soramadım ya, ne haber? Çok iyiyim. İyi olmam için hiçbir sebep yok ki. O yüzden harikayım. Her şey süper. Mümkün değil. Benden daha iyi olamazsın. O neden? Şöyle özet geçeyim. Yeni yaşıma süper girdim. Sen de erkenden gitmişsin doğum gününden ya. Çok üzüldüm. Sonradan haberim oldu tabii. Murat'laydım. Neyse, biliyorsun huyunu. Bekletmeyeyim. Özlemiştir beni. Bye bye. Merhaba canım. Beni aramışsın, koşa koşa geldim.
Gazetedekileri görmedin mi sen?
Ah, gördüm tabii.
Bu neşen niye o zaman? Bu haberlerle bir ilgin mi var yoksa? Ha?
Yok, tabii ki. Benim biraz sinirlerim bozuldu da ben sakinleştirici içtim. O yüzden böyleyim. Bir de geride bıraktığım bir ilişkinin hatırlatılması beni biraz sarstı da.
Evet tamam. Anlıyorum. Tamam kusura bakma. Yani bütün hafta sonu babaannemi ikna etmekle geçirdim o yüzden.
Aynen. Benim ailem de öyle. Hep üzüldük.
Ama merak etme ben bunu yapanı bulacağım. Bizim çocuklardan biri değildir eminim buna. Acaba diyorum senin arkadaşlarından biri yapmış olabilir mi?
Yok, hayır. Benim arkadaşlarım öyle şeyler yapmaz. Ben arkadaşlarıma güvenirim.
Bana öyle gelmiyor. Yani arkadaşlarının aranı bozmak istemem ama ben mi bulayım yoksa sen mi sorarsın?
Peki, ben de sorarım. Şimdi benim izne çıkmam gerekiyor. Şu telefonu cevaplamam lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo, geldiniz galiba.
Evet efendim. Sarte binasındayım. Teslimat için haber bekle demiştiniz.
Oh, süper. 4. katta bekliyorum. Hemen getir, koş. Çağla, tatlım seni showroom'dan bekliyorlardı. Sen neden hala buradasın? Ay, ups.